Her eklediğimiz uygulamaya her eklediğimiz entity için ayrı ayrı repository'ler eklemek yerine generic, yani herhangi bir concrete sınıfa bağımlı olmayan generic bir repository oluşturup tek bir repository üzerinden bütün entity sınıflarıyla çalışabiliriz. Şimdi models klasörü içerisinde şu an burası biraz kalabalık oldu. Gelip buraya bir mesela şöyle abstract diyelim ya da şöyle data klasörü içerisine şöyle abstract, şöyle concrete diyelim. Ve interface'lerimizi bir yerde saklayalım. Bunların namespace'leriyle oynamayacağım ve dolayısıyla uygulama içerisinde kullandığımız bu sınıfları da değiştirmek zorunda kalmayalım. Şimdi E F, E F, user repository, bunları da concrete alalım. Ve concrete'in içerisinde de E F core diyelim. Ve core ile alakalı şöyle set üç tane sınıfımızı da şuraya alalım. Şimdi burada sadece entity'ler kalsın. Şimdi dedik ki gelip burada tek tek her bir sınıf için bir interface oluşturmak yerine tek bir tane interface oluşturacağım ve gelip burada iGeneric örneğin repository diyeceğim. Ve bu repository'miz şöyle public olsun. Ve bu repository'miz bir generic olacak. Örneğin gelip buraya t diyelim ya da t entity diyelim. Ve bunu interface'i implemente edecek olan sınıfların da illa sınıf olmasını şöyle sağlayalım. Şöyle where t entity, bunların hepsi class olacak. Ve gelip şimdi biz burada oluşturmuş olduğumuz şurada zaten instructor için oluşturduğumuz şu metotları buradan alalım. Ve bu gördüğümüz tiplerin yerine hep gelip şöyle t entity diyelim. Yani bunların yerine generic olan, yani örneğin bir product sınıfı ya da kurs sınıfı ya da instructor sınıfı bunun yerine gelebilecek. Şimdi tabi bunun gelip şöyle bir generic repository'sini ekleyelim. Şöyle generic repository diyelim. Ve bu generic repository tabi şöyle I generic repository'ye şöyle implemente edecek. Ancak implemente ederken gene bunları concrete sınıflar üzerinden yapmayacak. Gene bu da generic olacak. Gelelim şöyle generic yapalım. Şöyle control nokta diyelim. Şöyle namespace'ini şöyle yukarıya eklesin. Ve gelip burada şöyle where t entity class olacak.
Evet, buraya baktığımızda burası önemli. Burada tekrar bakın, I generic repository generic, tamam. Bunu implement edecek olan concrete sınıf generic olması gerekmez. Yani biz bu generic repository yerine işte product repository ya da işte kurs repository deyip bunu direkt implemente edebiliriz. Ancak ben bunu direkt implemente etmek istemiyorum. Ben implemente ettiğim sınıfı da gelip gene generic oluşturuyorum. Bunu da iGeneric repository'den gene implemente edeceğiz. Şöyle control nokta diyelim, implement interface diyelim. Ve bizim bakın gelen metotlarımız da gene generic. Bu demek oluyor ki ben burada yazdığım örneğin get sorgusunu bir kere yazacağım. Ve buraya gelen örneğin kurssa kurs için bir get sorgusu olacak. Ya da buraya başka bir entity gönderirseniz gene o entity için sanki bir get yazmış gibi olacağım. İşte burada benim farklı farklı repository'ler oluşturmamın önüne geçecek. Ve tabii bu generic repository ne kullanacak? Gelip bir context kullanması lazım. Data context kullanması gerekiyor. Ya da base sınıfı da kullanabilir. Fark etmez. Şöyle context diyelim. Şöyle ctor diyelim. Ve gelip şuradan şöyle dışarıdan data context alsın. Şöyle context diyelim. Ve gelip şöyle context'e şöyle context diyelim. Şimdi biz gelip burada sorgularımızı yazarken örneğin gelip burada mesela context üzerinden şöyle context diyelim. Şöyle alt çizgi context üzerinden şuraya yanlış yazmışız. Gelip instructor'lara ya da gelip işte request'lere ya da gelip şöyle kurslara ulaşabiliyoruz. Ancak bunlara direkt ulaştığımız zaman biz şu anda amacımıza hizmet etmiş olmayız. Çünkü biz şu anda bu repository'nin hangi sınıf ile çalışacağını şu anda bilmiyoruz. Dolayısıyla bakın burada mesela add metodu. Add'in bir de gelip generic türü var. Yani sen buraya gelip bu add metodunun çalışacağı tipi burada belirtirsen o tip üzerinden çalışmış olursun. Dolayısıyla ben gelip örneğin burada bir remove işlemi yapacaksam, mesela remove işlemi yapacaksam gelip generic türünü kullanırım ve gelip mesela buraya ne yazarım o zaman? T entity. Şu anda çünkü hangi entity ile çalışacağımı bilmiyorum ve gelip şöyle context nokta save change derim. Ve tabii ki şurada silmek istediğiniz elemanın buraya verilmiş olması gerekiyor. Örneğin gelip burada get metodumuz var. Get metodu için de şöyle I D'yi gönderebiliriz. Şimdi get metodu için bunu kullanmış olsak ne yapacağız? Gelip şöyle return ne yapacağız burada? Şöyle context nokta set dediğimiz zaman biz çalışmak istediğimiz entity'yi burada söylüyoruz. Burada çalışmak istediğimiz entity örneğin şurada ne? T entity ve gelip set metodu aracılığıyla şöyle gelip find'ı çağırırız ve buradan I D'yi göndeririz ve I D'ye göre bir sorgulama yapmış oluruz. Gayet basit. Gelip şöyle aynı şekilde buradan T entity'yi geriye göndeririz.
Ve ekleme işlemi için ise şöyle gelip gene context üzerinden şöyle context üzerinden şöyle add metodu için şöyle gelip generic olarak şöyle t entity'yi şöyle göndeririz. Şöyle context nokta save change deriz. Şöyle gelip şuraya entity'yi gönderelim. Ve update için ise bu da gayet basit. Şöyle context nokta şöyle update generic update var. Şöyle tipi t entity ve gelip şöyle entity'yi gönderelim. Ve gelip şöyle context nokta save change. Şimdi yukarıya doğru bakalım. Şu anda herhangi bir eksik yaptığımız bir işlem yok. Şimdi bu hazırlamış olduğumuz generic repository üzerinden bakalım sorgulamayı nasıl yapacağız. Şimdi gelip startup içerisine gelelim ve şurada şöyle services nokta add transient diyelim. Ve gelip burada I generic şuradan repository'yi çağırdığımızda, ama bu generic olduğundan dolayı burada bir tip belirtmemiz gerekiyor. Örneğin hangi tipi belirtelim? Gelip şuradan modelden baktığımızda örneğin contactlarla alakalı işlem yaptığımızı düşünelim. Mesela contact diyelim. Biz burada bunu çağırdığımız zaman gelip E F şöyle generic repository şöyle generic repository çağrılsın. Şöyle concrete'i açalım ve gelip buna tabii ki yeni bir tip belirtelim. Çünkü bu da şu anda generic. Ve aynı şekilde contact'la ilgili işlem yapacağız ve adreslerle alakalı bir işlem yaptığımızda da tek yapmamız gereken gelip buraya adres yapmak. Ve elimizde artık contact'la alakalı C R U D işlemleri ve adresle alakalı C R U D işlemlerini yapacağımız bir repository'miz şu anda mevcut. Şimdi ne yapalım? Peki gelelim şuradan. Mesela controller'a gelip tamamen kendi başına çalışan bir controller ekleyelim. Örneğin contact controller. E contact controller'da gelip artık buradan direkt bir repository çağırmak yerine yapmanız gereken iGeneric repository çağırmak. C T R L nokta diyelim ve gelip burada tip belirteceğiz. Nedir o? Contact. Şuradan gelip şöyle mesela repository diyelim. Ve gelip constructor aracılığıyla şöyle ctor diyelim. Şöyle iGeneric repository şöyle contact ve şöyle gelip repository diyelim. Ve gelip şöyle repository, şöyle repository diyelim. Ve artık gelip uygulama içerisinde repository nokta bakın get all diyelim.
Bakın, herhangi bir kontağa özel bir sorgu yazdığımız şu anda yok. Burada yapılan gelecek burada contact bilgisi generic repository üzerinden, şöyle generic repository üzerinden şuradaki işlemi çalıştıracak. Yani burada T-entity yerine contact gelecek ve ne yapacağız? Context nokta contact data setini geriye göndereceğiz. Yapılan işlem tamamen bu. Şimdi sağ tıklayalım. Buradan şöyle add view diyelim. Şöyle bir tane view eklesin. Contact controller. Ve burada şöyle modeli belirtelim. Şöyle IEnumerable tipi ise şöyle kurs app nokta models nokta contact ve gelip hemen şöyle basitçe for each oluşturalım. Şöyle model içerisinden şöyle örneğin P'ler içerisine add item nokta contact'ın, bakın şöyle mailini, şöyle telefonu yazdıralım. Yapacağımız işlem bu. Şimdi gelelim. Uygulamayı çalıştıralım. Şöyle cmd şöyle dot net run diyelim. Şöyle yapmak istediğimiz şöyle kurs, şöyle contact diyelim bu sefer. Contact dediğimiz zaman bakın sorgumuz çalıştı ve bakın burada sadece contact bilgileri geldi. Yani ben contact'la alakalı bir işlem yapmak istediğim zaman tamamen bu şekilde bir yöntem uygulayabilirim. Şimdi gelip biz contact'la ilgili işlemimizi yaptık. Örneğin gelip burada adreslerle alakalı işlem yapmak istediğinizde herhangi bir yapı oluşturmanıza gerek yok artık burada. Yapmanız gereken startup içerisinde generic olarak burada gelip uygulamaya tanıtmak ve bu işlemden sonra gelip normal contact controller'da ne yaptıysak generic'in yanına gelip ilgili entity'nizi yazıyorsunuz ve onun üzerinden sorgulama yapabiliyorsunuz. Peki son olarak gelip generic repository'den değil de şuradaki generic repository'deki metotlara gelip virtual ile işaretlemek istiyorum. Bunun sebebi generic repository haricinde herhangi bir sorgulama için bir yapı oluşturmak istediğimde, bunlar çünkü temel entity sınıflarına hizmet eden C R U D işlemlerini barındıran bir sınıf. Dolayısıyla gelip bu generic repository'yi bir temel sınıf olarak kabul edip gelip her entity üzerinden bu C R U D işlemlerinin üzerine ekstra olarak metotlar ekleyebilirsiniz. Ve eklediğiniz bu sınıf içerisinde tabi virtual olarak işaretlediğiniz için bu metotları da orada ezip farklı sorgular eklemeniz tabii ki mümkün.